Çok pişman olacaksın.
Bence de çok pişman olacağım. Vurdum ama öldüremedim. Yaralı ama kaçtı. Sana saldıracaktı.
Gerçekten öyle miydi?
Öyleydi. Pişman olacaksın demek de haklıydın. Devam edelim mi?
Edelim.
Ben hala Haluk'un kardeşine bir şey yapabileceğine inanamıyorum.
Haluk Ahmet'i hiçbir zaman istemedi.
Ne oldu peki aralarında? Nasıl bu hale geldiler?
Annemin intiharıyla.
İntihar mı?
Evet, annem intihar etti. Tabii daha öncesi de vardı ama annemin intiharı hepimiz için büyük bir travma oldu. Annem çatıdan atladı Haluk'un gözleri önünde.
Haluk'un gözünün önünde mi oldu bu olay? Rana Hanım, siz ne diyorsunuz? Bu çok ciddi bir durum. Haluk bana bundan hiç bahsetmedi. Böyle bir şeyden nasıl bahsetmez ki?
Bahsedemezdi. Bu olay kayıtlara kaza olarak geçti. Bunu sadece biz biliyorduk ve Haluk bu yüzden hayatı boyunca acı çekti.
Peki bu durumun Ahmet'le ne ilgisi var?
Çünkü annem Ahmet'i doğurduktan sonra depresyona girdi. Hem de çok ağır bir depresyona. Sonuç intihar. Haluk da Ahmet'i için için hep suçladı bu yüzden. Ben de Ahmet'i evden uzak tutmak için elimden geleni yaptım. Çünkü başına o kadar çok iş geldi ki sabah anlattığım size sadece bu olaylardan bir tanesi. Bir keresinde hastanelik bile oldu. Bütün bunların kaza olduğunu düşünmek istedim. Ta ki gözlerimle görünceye kadar.
Sıra sende. Buradayım. Gel, buradayım. Sesime gel, buradayım. Buradayım. Gel.
Ne oldu, yoruldun mu? Hadi kalk yürü yürü hadi.
Yeter.
Yürü. Azıcık bir şey kaldı, yürü hadi.
Tamam artık yeter. Ne konuşacaksan konuş. Ya da ne planladıysan. Bence tam zamanı.
Planlanan bir şey yok. Konuşacak bir şey de yok, hadi yürü.
Oyun oynayacak yaşta değiliz. Madem sen konuşuyorsun ben konuşayım. Birkaç tane soru sorabilir miyim?
Meraktan çatlayacağım, hadi söyle.
Annenin katili benim değil mi senin gözünde? Bu fikrin hiç değişmedi.
Düşüncem değişeli çok oldu. Bunları da konuştuk.
Bunu bana hissettirmediğin hiçbir an bile olmadı biliyor musun?
Tamam saçmalama da hadi yürü artık hadi.
Sen benden hep nefret ettin. Beni hiç istemedin. O yüzden uzakta yaşadım. Ayrı okudum. Çünkü sen bana baktığında hiçbir zaman kardeşini görmedin. Her zaman annenin katilini gördün.
Sakın sen vicdan azabı çekiyor olmayasın.
Ya neyin vicdan azabını çekeceğim? Ben o zaman bebektim. O üç çocuğunu gözünü kırpmadan terk etmiş bir kadın.
Sıradan bir kadın değil o. O senin annen. Doğru konuş.
Hiçbir zaman bize değer vermedik. Sana hiçbir zaman değer vermedik. O bizi terk etti gitti. Abi terk etti gitti.
Sakın annemin adını ağzına alma. Annem ikimizi de çok severdi. Nankörlük etme.
Bizi terk etti gitti. Bize hiçbir zaman değer vermedi. Hiçbir zaman değer vermedi. Bunu anla artık.
Annem hakkında doğru konuşacaksın. Aşağılık nankör.
Uyan artık gerçekleri gör. Artık gerçekleri gör ve uyan.
Annem hakkında tek kelime daha edersen senin beynini dağıtırım. O senin yüzünden öldü.
Zaten beni o yüzden buraya getirdin.
Senin yüzünden öldü. Senin yüzünden. Seni doğurduktan sonra kadın hastalandı. Bunalıma girdi senin yüzünden. Keşke hiç doğmasaydın keşke. Hiçbir zaman doğmanı istemedim, tamam mı? Hiçbir zaman senin abin olmak istemedim. Çek çek. Çeksene. Çeksene. Çeksene.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir gülsen, güneşe baksa, bir yanına.